Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Umarım sizin için faydalı bir ders anlatımı olur diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, YKS'nin ilk bacağı olan TYT sınavında ses bilgisi önemli bir yer kaplıyor arkadaşlar. Paragraf, sözcük, cümle, anlam. Yani paragrafta anlam, sözcükte anlam, cümlede anlam konularından sonra bizi en çok yanıltan ama aslında yapması, çözmesi çok kolay olan, çok da eğlenceli olan bir konu var. Ses bilgisi konusu. Bunların alt başlıkları var. Biz hepsine tek tek bakacağız. Biraz önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Tabii ki evde kal diyoruz. Evet, ses bilgisinin ilk konusu, ilk alt konusu diyelim. Ünsüz sertleşmesi, diğer adıyla ünsüz benzeşmesi diyoruz biz arkadaşlar. Yani sert olan sözcük, kelimeler, harfler, kelimeler demiyorum, harfler ek aldıkları zaman kendisine benzetecekler. Yani yine sert bir şekilde ağızdan çıkması gerekiyor. Bu ses bilgisinin genel anlamda olayı, yani neden bu olayları yaşıyor kelimeler, bu durumlara maruz kalıyorlar? Aslında hepsinin genel mantığı şu. Ağzımızdan çok daha rahat bir şekilde telaffuz edelim, çok daha anlaşılır bir şekilde olsun diye biz bu olayları sözcükleri, kelimeleri yaşatıyoruz. Evet, Türkçe'de sert ünsüzle biten sözcüğe yumuşak ünsüzlerden C, D, G ile başlayan ek geldiğinde ünsüz sertleşir demişiz. <clears throat> Yani benim sert ünsüzle biten bir kelimem olacak ve ben ona C, D, G ile başlayan bir ek getirdiğim zaman o onu kendisine benzetecek. Yıllardan beri bildiğimiz bir kodlamamız var. Yazıyorum. Fıstıkçı Şahap. Şöyle yazalım onu da. Fıstıkçı Şahap. Evet, bunu biliyorsunuz zaten. Bunlar bizim sert ünsüzlerimiz arkadaşlar. Bu eklerden herhangi biri geldiği zaman yine kendilerine benzetecekler. Ne olacak o zaman? C kendisine benzetecek, sertleşecek. Ç olacak. D sertleşecek. T olacak. G yine sertleşecek. K olacak. Yani söylerken daha sert çıkacak ağzımızdan. Dönüşerek sertleşir dedik. Dolapta ve yavaşça diye benim kelimelerim var. Ne demiş? Dolapta demiş. Benim burada bir sert ünsüzüm var. P sert ünsüzü. Yanına D gelmiş. Da diye bir ekim gelmiş. Bunlarla başlayan bir ek getirecektik zaten hatırlarsanız. Dolapda diyemiyorum. Çünkü söylerken zorlanıyorum. O zaman ben buna kendisine benzeterek, P'ye benzeterek dolapta diyeceğim. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. Yavaşça diyemem, yavaşça derim arkadaşlar.
Yavaşça. Bakıyorum yavaş. Nerede? Fıstıkçı Şahap'ta Ş var. Bu benim sert ünsüzüm. Sonra yanına bunlardan herhangi bir tanesiyle ek gelmiş. Ca diye bir ekim gelmiş. Yavaşça diyememişim. Çünkü Ş'den dolayı o kendisine yanındaki eki benzetiyor ve yavaşça oluyor arkadaşlar. Bakıyorum buradaki alttaki cümlelerimde de bu olay hangi kelimelerde yaşanmış. Şimdi Fatih. Fatih bir özel isim. Fatih peki sert ünsüz mü? Evet. H sert ünsüzüm benim. Fıstıkçı Şahap'ta var. Fatih sert ünsüzüm. Peki buraya ben aslında Fatih'den diye bir ek getirmişim. Fatih'ten demişim. Ama söylerken zorlandığım için H'deki Fıstıkçı Şahap'taki H kendisine benzetmiş ve T olmuş. Demek ki den diyemem. Bisiklet burada zaten yanına gelen ek şu C, D, G ünsüzlerinden herhangi bir tanesi olmadığı için buna bakmıyorum bile. İstemişti. İstemiş. Fıstıkçı Şahap'tan Ş. İstemişti dememişim. D ile bir ek getirmişim aslında. D diyemediğim için ben onu T'ye çevirmişim. Bakıyorum. Irmaktan. Sert ünsüzümle bitti. Yanına dan eki getirdim ben aslında bunun. Ama dan diyemediğim için, yani ırmaktan diyemediğim için tan oldu. Yavaş, yine benim verdiğim örnekle aynı zaten. Yavaş, sert ünsüzüm Ş, ca dememişim, ça demişim. Yavaşça kendisine benzetmişim. Geçmişti. Aslında bu, bunun olayı bu. Ama geçmişti diyemediğim için ben ona T demişim. <clears throat> Evet, bir diğer önemli olayım ünsüz yumuşaması veya diğer bir ismiyle ünsüz değişimi. Ne demişiz? P, Ç, T, K ile biten bir sözcüğü ünlü ile başlayan ek getirildiğinde sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşayarak B, C, D, G harflerine dönüşür. O zaman yazalım. P, B'ye dönüşüyor, Ç, C'ye dönüşüyor, T, D'ye dönüşüyor, K de yumuşak G veya G veya yumuşak G'ye dönüşüyor arkadaşlar. O zaman burada da ben buna bir bakayım. Ne demişiz? P, Ç, T, K ünsüzüyle biten, bakıyorum dolap P, ağaç Ç, kağıt T ile bitmiş, çocuk K. Yine bu ünsüzlerle biten demişiz. Kuralımız uyguluyor mu? Devam ediyoruz, bakıyoruz. Ek gelmiş, ünlüyle başlayan bir ek geliyor. Daha sonrasında ne diyor? Yumuşuyor diyor, B, C, D, G harflerine dönüşüyor. O zaman dolapı diyemem, dolabı derim. Ağaçı diyemem, ağacı derim. Kağıtı diyemem, Kağıdı derim. Çocuku diyemem, yumuşar, çocuğu derim. Neydi? Tekrar bir tekrar edelim. PÇTK ünsüzüyle biten sözcükler ünlüyle başlayan bir ek alıyordu ve o zaman da yanındaki ünlüden dolayı yumuşayarak değişiyordu. P, B'ye dönüşüyordu, Ç, C'ye dönüşüyordu, T, D'ye dönüşüyordu, K de G veya yumuşak G'ye dönüşüyordu. Yani biz buna kısaca yumuşama diyoruz. Evet, burada benim birkaç tane istisnam var. Bilmem gereken ve dikkat etmem gereken noktalar. Ben önce tanımını yazdırayım. Türkçe'de tek heceli sözcüklerde bu olay yaşanmaz. Bakıyorum, top tek heceli mi? Evet, tek heceli. Et tek heceli, süt tek heceli. Ben yanına bunun ne ek getirirsem getireyim herhangi bir yumuşama olayına rastlamayacağımı bilmem gerekiyor. Çünkü sınavlarda da bu tarz küçük şaşırtmalar olabilir. Yani bunları gördüğünüz zaman lütfen ses olayı, yumuşama olayı aramayın. Evet, ikinci bir dikkat etmem gereken konu da şu. Yabancı sözcüklerde bu olay yaşanmaz. Evet, hukuk yabancı bir kelime. Devlet, yani başka dillerden almışız. Hukuk yanına U gelmiş, herhangi bir ek getirebilirim. Hukuku, yani aslında ben buna hukuku diyemem arkadaşlar. Bu yanlıştır. Bu zaten şöyle söyleyeyim, yazım kurallarında da yanlıştır. Devlet e, devlede demem yani. Devlede. Bu yazım yanlıştır. Hem yazım kurallarına terstir hem de yumuşamada böyle bir olay yaşanmaz. Hukuk yanına ek geldiği zaman hukuku, devlet e geldiği zaman ya da herhangi bir ek geldiği zaman devlete diye karşımıza çıkar. Biz bunları herhangi bir şekilde yumuşatmayacağız arkadaşlar. Evet, ses bilgisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birkaç tane daha bakmamız gereken olaylar var. Lütfen siz de notlarınızı eksiksiz bir şekilde alın.